Herkese merhaba arkadaşlar. Resul Ablay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün İbrahim'le beraber Dream League Soccer oynuyoruz. Ee, Köln'le maçımız var. E, ben geldiğim kadar yere geldim. Buradan sonra çekmeye devam edeceğim. Evet.
Arkadaşlar biz hilesiz oynuyoruz. Hileli de ama çok bölümlerimiz var. Minecraft, Clash of Clans gibi bilgisayarda da G T A üç ve ileride çok ilerleyen zamanlarda belki de G T A beş çekebileceğiz.
What's at stake here today?
Evet.
Both teams will be looking
G
Ee, şey.
for the win.
T A üçün görevlerini anlatacağız beşinci bölüme kadar.
Off we go. Let's hope for some goals then today.
E, arkadaşlar e, çekebildiğimiz kadar Dream League çekeceğiz.
Şu anda çektiklerimizi anlatayım. Minecraft koltuk dedik. Tanıtma. Şu an Dream League de var.
Hadi. Hadi be. Çok iyi vurmuşsun. Doğru değil mi İbrahim Bey?
Evet.
Ee, arkadaşlar İbrahim benim yanımda neden duruyor? Ee, o benim şeyi anlatıcım.
Yani sunuculuk yapıyorum öyle bir şey.
İbrahim seni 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 tanıyalım.
A goal kick.
İbrahim kaç yaşındasın?
Ben İbrahim, soyadım Bakla. on üç yaşındayım. dokuz Eylül'de doğdum.
Forward from the keeper.
Herkese buradan selamlar.
Ee, arkadaşlar size dediğim e, Cüce yedi Cüce kanalına gitmenizi isterim.
Nice work there. Nice tackle.
Onlar da çok güzel videoları. Hatta ilk Dream League'de şey, e, tabletimi onlara vermiştim.
Oh, and that's given away.
Onlar yapmıştı
This is
Evet,
e, videoyu.
ambitious.
Resul'e de biz
Oo.
So close.
yardım ettik. üç kişi çektik.
And that's out for a
Orada
Evet.
goal kick.
E, e, onların ismini söylüyorum.
Mücahit,
Lovely day for this game.
Ben varım. E, İbrahim var. Sonra Mücahit, Em Emre Görgüler, e, Ali Ömer Turan, e, e, Mücahit'in abisi
Mücahit, Ali Turan,
Oh, he takes the ball
Enes
Abdullah Enes
cleanly.
Görgüler, Mücahit de Abdullah Enes Görgüler kardeş.
Ler, e, Berat, Berat Kuş, Berat Kuş, sonra e, İlyas Dal.
Berat Kuş da var. Ama Berat orada çok konuşmadı gibi.
Good challenge.
Evet ya, Berat çok fazla konuşmadı. Ama Berat da e, en iyi arkadaşlarımızdan biridir.
Evet.
Onu da diyelim ve maçımıza devam edelim.
Arkadaşlar yorumlarınızda bir biraz daha video çekeceğiz.
Well intercepted, Pedro.
İstediğiniz oyunu yazın, biz çekmeye çalışacağız. Ama bilinmedik oyunda olmasın yani.
Oh.
Herkesin bileceği bir oyun olsun.
Ya arkadaşlar Asphalt sekiz çekmeyi düşünüyorum.
Asphalt sekiz yani inşallah benim bilgisayarda da var.
Pedro, great tackle.
Oradan çekebiliriz arkadaşlar.
Bilgisayarında da var mı bu ya?
Evet benim arkadaşlar.
Ha bilgisayar şey, tablet
Shoot and he
Benim
şey modu var.
scored!
Windows sekiz olduğu için vardı ve gol attık.
Ve Resul gol attı. Yedi cüceler bir sıfır önde. Neden yedi cüceler kaldı? Arkadaşlar dediğim gibi e, e, video çektiğimiz gün e, oraya ismi öyle yazdık. Öyle
Game on then.
Ama değiştirmeyi
çekelim dedik.
He's needed that.
düşüneceğiz artık. Ya videolarda bir ve ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye gideceğiz.
Değiştireceğiz. E, evet arkadaşlar.
Arkadaşlar biz videoda en önemli şey argo ve küfür kelimeleri kullanmıyoruz.
Passed out wide then.
O bir.
Good ball.
Lan mal falan demeyeceğiz.
Evet.
Buradan e, size diyeceğim şey, e, Muhammedcan Ablay'ın kanalını ziyaret etmenizi isterim.
Great tackle. They've run away. Defender then back on the ball.
Çok güzel Minecraft videoları var onda da.
Evet o çok iyi çekiyor. O gerçekten başarılı.
Shoots!
Benim kuzenim olur kendisi ve iki sıfırda Abdülhamit
Lovely skill there. Simply.
Yine Resul hat-trick yapar inşallah diyoruz.
kalıyor. Evet. E, E, İbrahim senin tabletinde var.
It's two nil.
Senin tabletinde. Tabletinde var değil mi bu?
Evet, diğer skor var ama ben çekmiyorum. Ben hep yani beni hep sunuculuğa alıyorlar.
Defender then back on the ball.
Öyle bir şey.
Good challenge.
Hadi be, çok fazla. Yalan mı?
Bir şey olmaz.
Well intercepted.
İnşallah bu maçı da yeneriz.
Great tackle.
Evet, şimdi gol geliyor galiba ama gelmedi.
Anyone get onto the end of this one?
Arkadaşlar yine diyeyim, yine önerinizi
Can he get his boots?
Oho!
bekliyoruz ama.
Started celebrating. So unlucky there.
Arkadaşlar e, e, bir dışarıda e, küfür müfür gelirse bize kızmayın lütfen.
And that's a goal kick. Fourth official has indicated one minute of stoppage time.
Aga ve küfür kullandığımızı kullanmadığımızı söyledik.
It's half time and a chance for the managers to do their work.
Kullandığımızı diyorum aslında.
Özür dileriz o açıdan.
Here we go then, the second half.
Evet arkadaşlar.
Another forty-five minutes to enjoy.
Hayır.
Arkadaşlar biz, ben yine diyeyim, aynı şeyi yine diyeceğim. Clash of Clans, Minecraft ya da önerdiğiniz videoları yine dedim.
Good challenge.
Ve çok önemli bizim için.
Evet, Resul gidiyor.
Biz burada transfer yapmayı istiyoruz.
Hadi be.
Sizin öneriniz, o da sizin öneriniz olacak.
Evet arkadaşlar. E, evet transfer e, kaleci yapacağız da e, ismi verirseniz seviniriz.
Bir de arkadaşlar böyle kendini altı yüz bin miydi?
Hı? Ha altı yüz altı yüz abi.
altı yüz. altı yüz. altı yüz liraydı.
Well intercepted.
Onda eksi. Hileli oyun, oynayacağımız zaman
Size anlatacağız oraları.
evet.
Arkadaşlar bir de ben armamı değiştireceğim.
Strong challenge there.
Arabayı değiştirdim.
Oh, and that's given away.
Armayı e, Ali Ömer'e söyle.
The referee plays advantage.
Oo abi bak çok sert vuruyor.
Aa, sakatlandım mı?
Oh, he shoots. You'd expect a player with his talent to
Yok, kalkıyor herhalde ama bu sefer sakatlandı mı?
Çok sakatlanır lan.
at least hit the target.
Ayı gibi duruyorlar ya. Hayvan gibi şen yapmışsınız ya.
Great challenge.
<laughs> Komik oldu.
Ayı gibi gidiyoruz. Evet abicim.
Great challenge.
Kardeşim anlatabiliyor muyum?
Arkadaşlar şu anda en popüler oyunlardan biri Clash of Clans.
Evra.
Bunu söylüyorum.
Yo arkadaşlar ben, ben bunu çekerim.
Superb challenge.
Clash of Clans'la hiç aram yoktu.
<laughs> Rezil arası yok ama yani ne kesin tek
Good stuff. He reads the game so well.
Bize bir şey verdi.
tane kanalı da var.
Ee, evet arkadaşlar doğru diyor İbrahim.
Resul diyor ki ileride şaka portalı gibi bir şeyler çekebiliriz.
Shoots! You know, I thought that was, and I think half the crowd did as well.
Evet abi ben de bilirim. Doğru diyor.
Good, clean game so far.
Bir saniye arkadaşlar. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet bu. Evet gidiyorum. Şu an gitti gidiyor nokta com resmen. Şu kaleciye bir tane.
A, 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 kaleci hemen açılıyor, onu biliyorsunuz değil mi?
Keeper collects that one.
Evet arkadaşlar.
Aşırtma deneseydin ya.
Ya şey hareket yapmaya çalışıyorum ben hep.
Evet, hareketli bir gol olsun Resul.
Hareket ha, arkadaşlar hareket şöyle. A aşağıya e, şu hani harfler
Passes it. Oh, nice finish there.
Gol mü yedik, gol mü yedik?
olduğu yerler ama gol yedik.
Gol yedik.
Ama çok kötü.
İnşallah. Arkadaşlar ilk bölümümüz
Two goals to one now.
Arkadaşlar.
onu yani kesinlikle dedim şu anda. İlk bölümü.
Arkadaşlar şu harflerin olduğu yerden bakın şöyle havaya kaldırırsanız e, hareket yapıyor.
Çalım yapabilir. Bak arkadaşlar böyle mesela.
Mesela o ama bu topu kaptırdı.
Ama topu çok rica etmiyor. Tam adam önünde, tam orada. O yüzden yapın.
Long ball then.
Biz, o, biz size bir sıfır verdik.
Good stuff. He reads the game so well.
Gibi bir şey oldu.
Good
Arkadaşlarınıza da söyleyebilirsiniz bilmeyenler için. Ama herhalde oyunun ilk oynayacağı mu?
Hı?
Hareketi anlatıyor mu ilk oynayınca?
Evet, anlatayım.
It's full time. The
He, o zaman
Evet, ee, bu
referee draws his match
maç
maçı
to a
bitti.
kazandık.
close, and what a match it's been.
Resul on the match match of the match.
İkinci maçı yapalım mı?
Ee, e, şimdi ilk video arkadaşları fazla yormayak.
Aynen. Evet arkadaşlar görüşürüz. Abonenizi çok ve linklerinizi bekliyoruz.
Bekle İbo. Ama İbo dur dur bekle. Bir de başka bir şey göstereceğim. Magnum diye şey var. Yere giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar bakın. E, I I I I O diye adam var.
Yo yo.
I O diye adam var.
<laughs>
H Al yazıyor şurada. H Al'e bastığınızda sekiz lira verdiğinizde adamın gücü yükseltiyor. Miller onun yükseltiyor.
Arkadaşlar bu çok önemli. İşte kendinizi yapınca kendinizi gücünüzü yükseltme yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Onu da önerelim size. Resul'ün de gücünü yükselttik.
Evet.
Bir liraya mı yükselteceğiz? <laughs> Kaleciyi de yükselteceğiz.
Yo abicim bak mesela
Kaleci yedek kaleci alıyoruz yani. Bravo iyi bizde ama yedek kaleci ya da iyi kaleci olsa Bravo'nun yerine Bravo yedek kaleci olacak. Onu da bir söyleyebiliriz.
e, bir tane daha kaleci var. E, bir tane daha kaleci var. Liş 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 arkadaşlar onu ben zaten girdiğimde aldım.
Ama o güçsüz ya. Onu satacağız. Onu satacağız.
Hı?
Onun yerine bir kaleci alacağız. Ama arkadaşlar yorum yapmazsanız biz kalecinin adını bilemeyiz.
Evet arkadaşlar. Ee, Aus bir dahaki maçımız Augsburg'la.
Onda ikinci bölümde ikinci bölümde yapalım.
Ee, onu da yapalım. Onu da yapalım mı? İkinci bölümde yapalım. İbrahim'in dediği gibi. Arkadaşlar e, iyi günler. Lütfen abone olmayı unutmayın.